Ateş düştüğü yeri yakar derler. Ateş bu kez bütün ocakları yaktı.
Terörü lanetlemekten başka bir şey diyemeyiz çocuklar. Yani hep lanetliyoruz ama devamı gene geliyor. Bence köklü tedbirler alınmalı ama bunu yetkilisi ben değilim.
Allah rahmet etsin diyorum. Böyle çok etkili bir çözüm bulmak lazım bu konulara. İnşallah devletimiz bulur. Bekliyoruz.
Çok üzgünüz. Keşke böyle şeyler yaşanmasa. Keşke yani hiç bunlara gerek olmasa ama maalesef ülkenin kaderi böyle. Böyle de gidecek herhalde.
Allah rahmet etsin kızım. Memleketin bozuk düzeninden kaynaklanıyor. Yapacak bir şey yok. Elimden bir şey gelmez benim.
Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, Türkiye'ye, bütün Türk insanına sabırlar diliyorum. Maalesef e, üzgünüz, çok üzgünüz. E, yapacak bir şey yok elimizde. Olmasın isteriz. İnşallah ileride daha iyi şeyler olur.
Allah gani gani rahmet eylesin hepsine.
Çok üzülüyorum. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Günah değil mi o anneler, babalar ne eziyet çekiyor şimdi biliyor musun? Olmaz böyle bir şey.
Artık yeter diyoruz. Yani bu ülke nereye gidiyor? Çok sahipsiz kaldık.
Çok üzgünüz yani. Ne diyebiliriz ki? Kan ağlıyor içimiz.
Vallahi ne söyleyeyim kızım, Allah bunların kökünü kazıyalım inşallah. Başka bir şey değil.
Vallahi ülkemizin başı sağ olsun. Benim içim kan ağlıyor. Maalesef ne müstahaksak o şekilde yönetiliyoruz. Hep garibanlar ölüyor. Şehit ailelerini evlerini görüyorsunuz. Yani benim, benim içim parçalanıyor. Parası olan o kebap. Garibanlar gitsin Suriye toprağında, Irak toprağında. Kimin, niçin, niçin savaşıyoruz? Bir tane torunum var. Eğer yaşarsam onu askere asla göndermeyeceğim. Niçin ölüyorlar ya? Niçin? Sebep ne?
Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit verdiğimiz kahraman askerlerimiz. Ruhunuz şad olsun. Bu vatan size minnettardır. Milletimizin başı sağ olsun.